He, kadına mı bakacağım? Oo, bu yalnız sigara içmiyor. Bu ateşi içine alıyor kanka. Bu nasıl bir herif? <laughs> Neydi abi? Ha, orada yeşil bir ok var lan ileri doğru. O ne ayak? Senin ben yolunu eşrefini. Evet, yine aylar önce çekilmiş, hatta geçen sene de çekilmiş olabilir, bilmiyorum. Bayağı önce çekilmiş, oynanmış bir oyunu ben şu an oynuyorum ve büyümesini istediğim kanala bu videoyu atıyorum. Neden? Çünkü oyun bulamadım. Şu an gözüme bu takıldı yani, yapacak bir şey yok. Bu oyundaki tek bildiğim şey bir seçim var. Seçim yok, pardon. Bir bulmacalarla dolu bir oyun, korku oyunu diye biliyorum. Yeni oyun yapalım artık. Subtitles yok herhalde. Oyun otomatik olarak kaydedilecektir. Seviye geçtikten sonra. Okey. Bu oda niye böyle lan? Hani Minecraft'ta korku mapleri olur yani, ondan önce böyle bir şeyler ayarlamalı falan filan ister. Bir de oyun 30 FPS mi nedir? Yani sol tıkla açıyoruz. Şu kapıyı açarsak ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Şimdi önümüzde uzun bir jumpscare koridoru var, ben size söyleyeyim. Ne diyor? Hadi bir oyun oynayalım. Hayır. Evet, sen hareket ediyor musun dayı? Üzgünüm, başka seçeneğiniz yok. Oynamam mı lazım illa? O zaman niye seçim yapıyorsun? Hadi bir oyun oynayalım. Evet. Ya beni madem zorla evet'e götürecektin, niye hayır diye bir seçenek koydun kardeşim ya? Ne diyor? Harika, basit bir şeyle başlayalım. Başlayalım hocam. 1 artı 8 çarpı 7 eksi 9. 9 çarpı 7 63 eksi 63 eksi 9 da 54. Yanlış cevap verseydim ne olur acaba? Bana bir daha ne oluyor lan? Nasıl yanlış lan? Harbiden yanlış mı? Ben çok emindim kendimden he. 9 çarpı 7 9 18 27 36 45 54 63. 63'ten 3 çıktı 60 6 çıktı 54. Hocam 54. 54, ben inatlaşırım seninle. 54. Eğer işlem önceliği falan filan varsa ben bu oyunu bitiremem. Bir daha ben o 54'ü seçersem ne olur peki? Tamam, bir kere daha 54 seçeceğim, dur. Yok, hep aynı şey oluyor. O zaman 40'lı olanı seçeceğim, ne yapayım? Cevabın 54 olduğuna da eminim bu arada yani. İşlem önceliği yapalım. Neydi işlem önceliği? Ya ben 0 buldum bu arada. <laughs> İşlem önceliği yapınca 0. 9'la 9'u çıkardım. 0. 0 çarpı 7 de 0. 48 olmuyor. <laughs> Benim matematiğim kötü. Hadi bunu seçelim. Yapacak bir şey yok. İyi işte, şimdi farklı bir şey deneyin. Şimdi ne soruyor? Matematik sorma kanka bana ya. Aa, telefon. İşte de odada bir şeyler art. Tam artıyor dedim, bir şey eksildi. Kaç kez telefon? Aa, 7. Herhalde 7. Bayağı bir çaldı. 6 değildi ya. Aynen 7'ymiş. Yanlış cevap, konsantre olmalısın. 6 mıymış? Sayacağım lan. 1 2 3 8. Tamam kanka 6 ya, boş ver. Tamam Allah'ından bulsunlar ya. Korkunca orada dikkat dağıtılıyor, anladım. Orada ne güzel ciddi ciddi sayıyordum. Korktum, orada şey oldu. Haydi odaklan. Odaklanalım. Gene mi telefondan? Oğlum geçtik ya biz bunu. 7'yi seçtim olmadı. 6'yı seçtim o da mı olmadı? Kanka net 7 ya. Bak net 7 ya. Yani ismimin Buğra olduğu kadar eminim yani. Net 7 yani bu. Ne kadar harika gidiyorsun. Eyvallah kanka. İlk başta da 7 dedim ama olmadı. Bu ne? Aa, Napolyon Bonaparte mı bu? Kişi nedir ilk tabloyu tutarken? O ne lan? Kişi nedir ilk tabloyu tutarken? Ben hocam ben o resimde kaldım, tüylerim diken diken oldu. Şu an soruyu da anlamıyorum. Kişi nedir ilk tabloyu tutarken ne demek ya? Hala olsun hadi. Daha fazla zorluk geliyor. Bir şey kırıldı. Sıkıntı yok. Arkama bakmayacağım. Sağa çizilen bir ok var. Ben sola giderim. <laughs> Kapı açılmıyor. <clears throat> Ha, orada yeşil bir ok var lan ileri doğru. O ne ayak? Senin ben yolunu eşrefini... Oo, işte fazla merak kötü. Fazla merak kötü. Aa, ulan aklım çıktı ya. Gözleriniz çok iyi görüyor. Eyvallah. Aa, bal kabağı. Burada kaç tane bal kabağı var? Saymam kanka. İlla birinden biridir ya. 99'dur muhtemelen. 100 tane yok yani, eminim. Gerçek bal kabağını kastediyorum. O ne demek lan? Sen bana hakaret et. Tam 99 değilse 100'dür. Zaten iki tane seçenek var. Birinden birisidir yani. Kafan karışmış görünüyor. Sana bir ipucu vereyim. Ver. Ne ipucu kanka? Burada kaç tane balkabağı var? Kanka ikisini de deniyorum olmuyor. Hadi bir daha 99 olsun. Tamam 1. Allah'ım ya <laughs> ya. Burada kaç tane balkabağı var? 100 lan. Açın lan kapıyı. 100 diyorum lan. Kafan karışmış görünüyor. Ay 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 yok. Aynı jumpscare'i mi verecek peki oyun? Aynı jumpscare'den de korkmam ha. Korkmam harbiden bak. Bak şimdi. Korkmam dedim. Es tamam. Sürekli aynı şeyi yapmayacağım. Okey. Hadi sıfır olsun. Bal kabağı gününüz kutlu olsun. Eyvallah kardeşim benim. O ne lan, sandalye mi lan o? Zippo. Sigara içiyor musun? Maalesef. Maalesef. Bu yalnız sigara içmiyor. Bu ateşi içine alıyor kanka. Bu nasıl bir <laughs> Neydi abi? Burada sigara içmek yasaktır. Bana öyle bir şey söylenmedi. Bana öyle bir şey denmedi. Tamam bırakayım geri. Gene yumruk yiyeceğim. Gene o bal kabağı adamdan yumruk yiyeceğim. Ne yapacağım ben peki? <clears throat> Direkt kapıya gidiyorum, dur. Sen ne yapıyorsun dayı burada? Jumpscare he. Net bak şimdi. O zaman şeyi bunu ona vereyim. Oluyor mu öyle bir şey? Al kanka. Aa. Sigara öldürür. Bu bayağı bir eksildi ha. Bu oyunun sonuna doğru gittiğimin işareti mi? Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bölüm mü geçtim? O ne oğlum? <laughs> Ne saçma şeyler yaşanıyor lan bu oyunda.
Oğlum bu oyunda ne oluyor lan? Bu da mı beni öldürecek? Tamam, kurtuldum. Başka bir şey verme artık. Ölmek istemiyorum. Ne diyor? Kaç? 6 herhalde. 6 mıydı? Hızlı koşmak ilerleme sağlar. Bu ne? Kamera mı? Ne lan bu? Aa, soru işareti var bunda. Bunda da hepsinde soru işareti mi vardı lan? Ne yapacağım oğlum ben bunu? Al sana vereyim. Bana vereyim. Aa, bunu da çek. Bu bana saldıracak. Aa, ölmedim. Renk nedir? Son flash. Aa, sana bakmadım ki ben. Maviydi, mavi. Maviydi bu, maviydi. Maviydi. Net eminim ya. Cihan diye renk mi olur ya? Güzel fotoğrafçılık. Eyvallah kardeşim. Elimizden her iş gelir. Teyze sen kimsin? Teyzenin saçı hangi renkti? Falan mı diyecek şimdi? Ya bu benim üstüme fırlayacak ya. Kahverengi. Bu sefer biraz daha yakından bakın. He, kadına mı bakacağım? Oo, kırmızıydı hocam gözü. Ay ay. <laughs> Evet. Bu oyunu hafif hafif sevmeye başladım dostum. Sonraki. Ay, kapı sesini daha güzel yapamaz mıydın ya? Ananas olmalı mı? Pizzaya eklenir mi? Ananas pizzaya kanka. Vallahi hiç yemedim, bilmiyorum. O yüzden eklenir ya. Ben yerim ya. Aç olduğum zaman her şeyi yerim. Kanka. Oğlum dur lan. Oo, o kimdi? Danilo Şef miydi lan? Yine de evet lan. Yine olsa yine evet derdim lan. Diyeceğim. Evet lan. Çık lan gene karşıma. Çık lan karşıma. Çıktı karşıma. Koş. Koşuyorum şu an. Arkamda mı? Yok değil. Evet gitti. Asla olmayacak bu soruda huzurlu olun. Bak orada kırmızı bir şey var. Tamam, atla atla. Atla üstüme atla. Atlamadım. Karanlıktan korkuyorumsun. Ya şimdi hayır dersem de ona göre şeyler yap. Evet dersem de ona göre şeyler yapacaksın değil mi şerefsiz? Hayır diyorum lan. Açılmıyor mu? Dur dur bekle açayım. Dur açayım bekle. Bekle bekle. Kapıyı zorlama. Bekle. Elimde bir pompalı bir beyzbol sopası olsaydı sizlere neler yapıyordum ama neyse. Aydınlatma güç kaynağı bir süreliğine hizmet... Ben biliyordum ya. Ben biliyordum böyle bir şey yapacağını ya. Gerçi evet desem de öyle bir şey yapacaktı değil mi? Her türlü böyle bir şey yapacaktı bu. O çalışıyor ama. Şimdi arkanda biri var. Doğrudur kanka. Hiç umurumda değil. Ama merak işte ya. O senin Allah belanı vermesin. Ağzı açık mı? Evet. Gülümsüyordu. Herhalde gülümsüyordu. Benim ağzım açıktı ama onu soruyorsan. Çok karanlık olduğu için mi? Açıkça görebilmeniz demiş. Görebilmeniz için. Kanka senin Türkçe hemen Translate'ten mi yaptılar? Gene mi aynı jumpscare yiyeceğim ya? Şimdi arkanda biri var. Tamam. Açık. Evet açık. Ağzı açık. Yalnız hiç korkmadım, görüyor musun? 11 level kaldı herhalde. Kapı niye yarım açık? Bu kapıyı kim açtı? <clears throat> Ha, bana bir şey yapmaz ya. Basayım hadi. Ne oldu? Bir daha basayım. Soru soracağım mı? Bir daha basayım.
Ben 4 gördüm lan. 5 veya 6 o zaman. Zaten iki tane seçenek var değil mi? Korkunca göremiyorsunuz. İzlerken kolay. Ben de biliyorum da korkunca göremiyorsun. O kadar da zor değil değil mi? Yani. Gel gel. Gel lan. Yiyeceğim lan o jumpscare'i de. Ay saymadım ya. Kesin onu soracaksın değil mi? 12 diyorum. Jumpscare çok ucuz diye. Alayım derin bir nefes alayım. Ben de sana koşuyorum. Hayır. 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 Bak konuşmayı unuttum. 1, 2, 3, 4. Sen oyun, sen şerefsizsin. 11 diyorum bu sefer de. Önceki seçenek 13 değil miydi peki? Oyun şerefsizlik yapıyor. Oyun kaşmerlik yapıyor. Nefes al, nefes ver. Bu sefer direkt jumpscare mi atacak? Hiçbir şey olmadı. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12. Ben ilk başta da 12 seçtim. İlk başta da 12 seçtim ben. Bence kesinlikle yapabilirsin. Daha fazla zorluk üstlenin. 12 kanka, 12 ya. Şeye bastım ben ya daha demin. Bir yerde yatan da bana mı bak? Onu kim öldürdü? Sen mi öldürdün? Nereye gitti lan o? Suç mahallini araştırın. Kanka karanlık. Sola kaçtı. Sol diyeyim bu sefer de. Sen mi öldürdün abla? Hanginiz öldürdü lan? Doğru söyleyin bak. Zarar vermeyeceğim. Sen öldürdün sen. Tamam. Şey bu abla. Yardım mı geldi? Kim ediyor lan bana yardım? Ha şey, oklarla yardım edecek. Bu ok ne işime yarayacak benim? Şimdi sağa git. Direkt sağıma döndüm bu arada. Muhtemelen sağ dedi. Tamam. Tamam. Benim ben... Sen ölmedin mi oğlum? Hadi gittim sağa. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Aa. Niye sallanıyor lan bu kadar? İleride televizyon var. Oo yoş. Boyum beni germeye başladı ya. Arkamdan mı geliyor? Gelsin lan. Gelsin lan. Bu arada korku oyunlarında eğer yüksek sesle oynuyorsanız ve korkuyorsanız kısabilirsiniz. Ben kısmıyorum. Kıssam hiç korkmam bu arada. Bu arada şaşkın şaşkın durma. Yok, konuşuyordum. Oyun. Sağa gideyim. Gidemiyorum. Geliyor mu? Orada ne yapacağımı bilemedim biliyor musun? Çok çaresiz bir durdum bu şurada. Şu köşede bir çaresiz gibi durdum ki çaresizim zaten. Video poligon nedir? Video poligon nedir mi? Kanka bana matematik sorusu sorma ya. Video mu? Hangi video kardeş? Sekizgendir yani. Ekran kalitesinden şikayet etmeyin. Ay ay.
Sekizgendi herhalde lan. Televizyon kapatma mı geliyor? Evet. Sekizgen kanka yani. Heptagon ne bilmiyorum da. Neyse heptagon deneyelim bile. Zaten sekizgeni denedik. Allah Allah. Lan iki tane seçenek var. Tam sekizgen olsun ya. Seni mi kıracağım? Ha, başarınız yeni bir kilometre taşıdır. Üzerime atlayacak değil mi? Tüh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kapı da açılmıyor. Arkama dönmeyeceğim. Böyle giderim ben. Tamam. Böyle giderim. Ha, bunu almam lazımmış. Okey. Lan korkmayacağıma emin olduğum yerde korktum ya. Hangi elini kaybetti? Sol. Sağ. Ne diyor lan orada? Doğru el. Doğru el ne demek lan? Ha, right. Tamam. Translate'ten çevrilmiş hocam. Bir seviye daha geçildi. Son göründü. Yani 1, 2, 6 level kaldı. Kapı kendiliğinden açıldı. Ben böyle şeyleri sevmem kardeşim. Kendi kapımı kendim açarım, tamam mı? Jumpscare'imi de yerim bu arada yani. Bak şu an bir jumpscare yemek istiyorum şu an. Yemedim. Aa, mutlu bir yüz var. Kaç tane gülen yüz çıkartmalar burada mı? Başka var mı ki? Ya kanka senin çevirini kim yaptı ya? Kaç tane gülen yüz çıkartmalar burada mı? 9 diyeyim o zaman ben. Saçma. Aa, tamam. Tamam. 1. Geriye bakayım. Aha. Aha. Allah'tan ona odaklanarak gitmedim bak. 9 9. O yerde bir tane daha vardı. Onunla 10 olacaktı ama o gitti. Allah. Ah. Oynadığım en şerefsiz oyun bu ya. 10. Allah'tan çok şey olmadım orada. Kapı tekrar açılıyor mu? Aa, gel. Evet. 6, 7. Gene jumpscare geliyor. Ulan bu sefer sağdan geldi şerefsiz. Kanka 9. Bak uzatmayalım. Tahminen %50-50 şans. O ne demek lan? 9. Ya 9. Allah, 82 saattir buradayım. Aa! 8 saydım ama 10 diyeceğim. Sanki saydığımı kabul ediyor hasbım da. Odalarda falan mı var acaba ya? Karanlığı yeneceksin. Kanka ben karanlığı... Ha? Hazine. Efekti verme kanka. Buraya niye, bunu buraya niye koydunuz lan açılmıyorsa? Ne diyor? Ha, anahtar. Okey. Lan şu efektlerde tüylerim diken diken oluyor ha. Buradan mı fırlayacak? Nereye yazdı lan? İçime girdi lan. <laughs> Hazine sandığı boş mu? Evet. Abi bir daha bakayım. Dur. Bir daha bakacağım. Boş. Ben hazine sandığından bir şey fırlayacak diye şey yaptım. Kapıya koymuş. Jumpscare'i. Sağ olsun. Bir de böyle basalım. Kaç bölüm kaldı? 5. Devamının açık olduğunu sanıyordum kanka.
Evet. Açılmıyor değil mi gene? Ben nasıl bir jumpscare bekliyor acaba beni? Gel gel. Aç o kapıyı. Aç o kapıyı. Aç o kapıyı. Kanka boş. Vallahi billahi boş. Allah seni kahretmesin. Boş kanka, boş boş. Tamam, daha belirgin hal. Ay. Dur bir jumpscare yiyeyim. Yo, yemedim. Aa. Şaşırtıcı. Ama sen ya şerefsiz, o köşeye bir altın mı koydun gerçekten ya? Aa, tam oyunun hakkını yedim. Gerçi bakmadım, bilmiyorum gerçi yani. Bana boş gibi gelmişti. Farklı bir hazine sandığı. Bu da açılmıyor. Kapıdan uzak kaçıyorum anasını satayım ya. Arkamda bir şey oldu da. Bakamıyorum da. Ne oldu? Gülen surat. Gülen surat niye verdi? Ben herhalde jumpscare'e doydum lan bu oyunda. <laughs> Artık çok da tepki de veremiyorum. Ne diyor? Kaç kez kahkaha duydun? 2 defa duydum kanka yani. Çok da kahkaha atmadın ya. 6 diyeyim hadi dur. 6 diyeyim dur. Harika iş çıkarıyorsunuz. Biraz ara vermenin zamanı gel. Yo. 3 bölüm kalmış. Ben direkt bitireceğim bu oyunu. Aa, oynuyor. Ne oynuyorsun lan?
오빤 강남스타일.
Oldu mu? Şimdiye kadar 20 soru oldu mu? 6, 12, 18, 20 soru oldu. Ne oluyor lan? Aa, yandım. 20 soru olmadı mı ya? 6, 12, 18, 20, 21'miş tamam. 21'miş. Şövalye nerede? Ne güzel oynuyordu. Şövalye nerede? 21. Şövalye oradaymış. Son 2 soru. 6, 12, 18, 24. <clears throat> Neyse tamam. Bu tür çok basit. Sadece sağa git ve geçebilirsin. <laughs> Ay, şapşal çocuk. Sola gidip ben bir jumpscare yiyeceğim. Yok, direkt öldürüyor. Bir de her öldürdüğümde de öldüğümde de farklı bir fantaziyle ölüyorum arkadaş. Tamam dinleyeyim, tamam. Tamam dinleyeyim. Aa, sağa sağa git. Diyeyim hadi. Sona yaklaşıyoruz ve sen bunu hak ediyorsun. Eyvallah kardeşim benim. Son sorumuz neymiş çok merak ettim şu an. Ne diyor? Hangisi senin en iyi arkadaşın? Köpek mi? Kedi mi? Aa, hangisi benim en iyi arkadaşım? Ben beslersem hangisini beslerim? Kedi beslerim ya. Kedi ya. Kediden jumpscare yemek istemiyorum şu an. Daha tatlı bir kedi bulamadınız mı ya? Köpek yani, bak bu köpeği görünce de aklıma İblis 3 geldi. Yani travmalarım tetikledi gene. O jumpscare çok fenaydı çünkü. Neredeyse bitti. Şimdi seni özlemeye başladım. Kanka bu oyun bitmiyor herhalde ya. Paradoksa girdik herhalde ya. Kaç dakika sürüyor? Kaç saat sürüyor bu oyun ya?
<laughs> Korkmadım. <laughs> Ya hayır. Korku oyunu da yani o çok şey yap. Yok lan, ben harbiden alıştım herhalde. Bak tepki vermemeye başladım biliyor musun? Son seviye, son kararınızı verin. Tamam. Bu oyunu seviyor musun? Evet evet. Başka seçeneğimiz yok mu yani? Neyse tamam, evet diyelim. Sevdim de oyunu. Harbi korkunç. Diğer kapıda ne var? Diğer kapıda direkt açık mı? Ha, bu da direkt açık. Neyse tamam. Burada kaç tane ateş pırıltısı var? Saydın mı? Bitti. Normal ending aldım. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah. Oğlum ben bu oyunu başka bir oyunla karıştırıp oynadım lan. Ben bu oyunu hiç bir yerde görmedim ki. Bir tane oyun varmış Devil's Way diye. Devil's Way midir nedir? Onda Mokoko mu ölmek mi gibi bir şey de var. Ben o oyun bu oyun zannediyorum, değilmiş. Neyse bir dahaki bölümde onu oynarız artık. Bu da bayağı iyiymiş ama. Abone olun, yorum atın, beğenin, her şeyi yapın, kanala destek olun. Allah'a emanetsiniz, öpüyorum sizi. Bir dahaki bölümde görüşürüz.